Arkadaşlar tekrardan merhaba. Beni görmekten sıkıldığınızın farkındayım ama sizleri sınavlara daha iyi hazırlayabilmek adına her gün karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Bugünkü çalışmamızda arkadaşlar kuvvet üzerinden devam edeceğiz. Kuvvet çalışmasına geçmeden önce bize en çok gelen mesajlar içerisinde antrenman sürecinden önce ve sonra nasıl beslenmek gerektiği soruluyor. Bu konuda yine birkaç cümle söylemek istiyorum. Beslenme konusunda detaylı olarak değineceğiz ama bu konuda en azından neler yapılması gerektiğini bilmek sizler için yararlı olacaktır. Antrenmanlara başlamadan önce arkadaşlar beslenme olayını çözmek gerekiyor. Antrenmanın hemen öncesinde beslenmek antrenman esnasında sizin midenizin bulanmasına sebep olacaktır. Antrenmandan 4-5 saat önce beslenmek ise antrenmandaki enerjinizin daha erken bitmesine sebep olacaktır. Bu yüzden antrenmandan yaklaşık olarak 1,5 saat önce bir şeyler atıştırmak sizler için daha yararlıdır. Antrenmandan önceki beslenmenin içeriğine gelecek olursak yoğurt, meyve veyahut da kahve gibi besinleri tüketebilirsiniz. Antrenmandan sonraki tüketilmesi gereken besinlere gelecek olursak antrenman bittikten hemen sonra mümkün olduğu kadar en kısa süre içerisinde beslenmeye geçilmesi gerekiyor. Bu beslenme içerisinde de yine meyvelere veyahut da süt ürünlerine yer verebilirsiniz. Mümkün mertebe arkadaşlar yemekte de protein ağırlıklı beslenmek sizlerin yararına olacaktır. Antrenmanın içeriğinde şayet koşu çalışmaları yaptıysanız, deneme çalışmaları yaptıysanız, çok fazla efor sarf ettiyseniz bu antrenmanların sonunda da karbonhidrat tüketmek sizlerin enerji depolarının daha hızlı dolmasına, daha hızlı toparlamanıza katkı sağlayacaktır. Kısa bir girişin ardından bugünkü çalışmamıza geçelim. Bugünkü çalışmamızda arkadaşlar daha önceki çalışmalarda kuvvet çalışmalarını 3 set üzerinden yapıyorduk. Bugün de yine 3 set üzerinden devam edeceğiz. İsterseniz çalışmayı da kısa bir şekilde hatırlayalım. İlk olarak ısınmayla başlıyorduk. Devamında esnetme germe hareketlerimizi yapıyorduk. Sonrasında kuvvete dair hareketlerimizi yapmaya başlıyoruz. İlk hareketimiz durarak uzun atlama. 3 set 15 tekrar üzerinden yapıyoruz. İkinci hareketimiz şınav hareketi. Yine 15 tekrar 3 set. Üçüncü hareketimiz dizleri karna çekme. 15 tekrar 3 set. Dördüncü hareketimiz omuzlara dokunma. 15 tekrar 3 set. Beşinci hareketimiz crunch. 15 tekrar 3 set. Altıncı hareketimiz yan plank. 15 tekrar 3 set sağlı solu olacak şekilde. Bir sonraki hareketimiz bench dips dediğimiz hareket. Yine 15 tekrar 3 set. Son hareketimiz de yerde sırtımızın üzerinde yaptığımız leg raise hareketi. Yine bu harekette 15 tekrar 3 set üzerinden yapacağız. Antrenmanın bitiminde de arkadaşlar yine 5 dakika soğuma yapmayı ihmal etmiyoruz.
Bütün çalışmalar bittikten sonra da arkadaşlar hemen beslenmeye geçerek harcamış olduğumuz enerjileri tekrar enerji depolarını doldurmamız gerekiyor. Bugünkü çalışmamız bu şekildeydi arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.